Aferin. 2013 eğitim öğretim yılının birinci dönemi burada bitti. Çok verimli bir dönem geçirdik. Bu dönemde yaptığımız çalışmalarla, yaptığımız değerlendirmelerle ilimiz şu anda akademik yönden çok iyi bir yerde. Yani Türkiye ortalamasının hemen hemen çok çok üzerindeyiz. Değerler eğitimini veriyoruz. Bu yönden disiplin olayımız yok. Birinci dönem bizim disiplin kurullarımıza gelmiş orta öğretimde dosyamız yoktur desem inanın. Ben şu anda hatırlamıyorum en azından. Yani düşünün bizim şu anda liselerimizde 15.003 tane öğrencimiz bugün aktif bir şekilde eğitim öğretimine devam ediyor. Bu 15.000 öğrenciden 3 tane öğrencinin birinci dönem disiplin dosyasının olmayışı bizim okullarımızda eğitim öğretimin aynı zamanda kalitesini de gösteriyor. Yani hem değerler eğitimi veriyoruz hem akademik eğitim veriyoruz. Akademik eğitimden dediğim gibi Türkiye ortalaması çok çok üzerindeyiz. İlk onların içerisinde şu anda her alandayız. Artık bunun ilk 10 dediğimiz zaman hangi sırada onu şu anda net kestiremiyoruz. Ancak sınavlardan sonra bunu göreceğiz. Değerler eğitiminde de disiplin yönünden şu iddiada bulunuyorum. Bitlis öğrenci disiplin olaylarının en az yaşandığı ildir. Bak bunun altını çize çize söylüyorum. Öğrenci disiplin olaylarının en az yaşandığı ildir. O yönünde çok iyi bir yerdeyiz.
Tamam.
2013 eğitim öğretim yılının birinci dönemini burada bitirdik. Verimli bir dönem geçirdiğimizi biliyoruz. Bu dönem içerisinde il genelinde iki tane seviye belirleme sınavı yaptık. Az önce gelmeden ikincisinin sonuçları bana geldi, baktık. İyiyiz yani seviye belirlemede Türkiye ortalamaların üzerindeyiz. Yani Türkiye ortalamasına şunu kastediyorum. Türkiye'de işte fen bilgisinden doğru yapan öğrenci sayısı 5 ise mutlaka biz 7'yiz. Türkçe 10 ise biz mutlaka 12'yiz. Yani iki tane seviye belirleme sonucunda böyle bir şey ortaya çıktı. Bu da bizi çok sevindirdi. Bugün ilimizde 94.957, bunun 15.003 tanesi orta öğretim, 6.000 küsürü anaokulu ve 78.739 da temel eğitimde olmak üzere, de ilkokulda olmak üzere 94.957 öğrencimiz karne almıştır. Dikkat ederseniz biz bu seneki karnelerimizde öğrencilerin okuduğu kitap sayılarını da ekledik. Biz bu sene kitap okuma alabildiğine bir önemli ehemmiyet veriyoruz. Bunu bir proje dahilinde yürütüyoruz.